Şey atın, toprak atın.
Sayın arkadaşlar, nedir buradaki amacınız? Ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Ağaç dikiyoruz, ağaç.
Hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol. Ne ağacıdır bunlar? Hayırdır?
Bunlar akasya, arıcılık için birebir çekil hele çek.
Akasya diyorsunuz.
Abi gel buraya.
Çam sezonu bitti herhalde.
Çam bitti, şimdi de akasyaya başlıyoruz.
Köyümüze 250 tane akasya.
Ne güzel, ne güzel.
Onun dikimini yapıyoruz.
İnan Bey, siz mi bunu temin etmiştiniz?
Evet, köylümüz için köyümüze güzel olsun diye yürüme yolu, yol kenarı, doğaya bir faydası olsun, insanlarımıza faydası olsun.
Ay ay ay, ay.
Mişelli'ye bu yakışır.
Duyarlılığınız için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Ne güzel şeyler, ne güzel şeyler. Yüksel Çolak, ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Ben de can suyu vermeye çalışıyorum.
Can suyu veriyorsun. Ne güzel, ne güzel.
Canlandırmak için.
Bak ne güzel. Eline sağlık.
Sağ ol.
Evet, Ali Taşkın.
Arkadaşların eline sağlık.
Sayın abim,
Mersin'den gelmişsin, buralarda çalışıyorsun. Hayırdır? Mersin'de iş yok muydu?
Mişelli'de böyle güzel bir imece usulü ağaç dikimi kampanyası başlatmış İnan Bey. Bizler de dedik ki
İnan Bey dernek vasıtasıyla bunları başlatmış.
öyle mi?
E tabi yani Mişel'in bir derneği vardı.
O zaman ben size de
Dernek sağ olsun. Çekiyor şu anda, çekiyor.
Tamam, gördüm, çektim.
Vay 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 vay.
Hadi. Hadi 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 hadi.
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 Hadi Mesut.
Size devam edin.
Hadi.
Abi çalışmışım. T T T. Bir sefer geri.
Hadi.
Vay vay. Lan siz valla bizi de biliyor.
Hadi.
Kim bilir kim? La ele takma medyaya cezası.
Ay Yüksel, kesin.
Hele gel başa gel. Yüksel abi gel başa.
Hadi.
Ya kim bilirse gelsin.
Sen sopa bul.
Kim biliyor bunu? Ben bilmiyorum.
Hadi.
Başa alın bak abi, ekibi tutun.
Aslan gibi maske takın, halay çekin. Bu ne ya?
Dokunmayın.
Ağaç olsun, ağaç olsun.
Aç aç hadi.
Yaslama yok mu işte?
Sosyal mesafe.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Vay vay vay.
Hey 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 hey.
Başkanı ne yaptınız?
Hey.